Selamlar. Bugün sizlere Power Apps'te il ilçe semt şeklinde oluşan bir drop-down serisi nasıl hazırlanır bunlardan bahsedeceğim. Bazı tricklerden bahsedeceğim burada. Burada bir takım limitlerimiz var. Bunlar neler? Bunlardan bahsediyor olacağım. Şimdi bizim il, ilçe ve semtten oluşan 3 farklı tablomuz var. Bir de il ve ilçenin birleşik olduğu bir tablomuz var. İlk önce şu tabloyu göstereyim. Burada işte 959 satırlık illerin ve ilçelerin yazılı olduğu bir tablomuz var. Bizim standartta yeni bir uygulama oluştururken burada biliyorsunuz bir temsil edilemeyen sorgulara yönelik veri satırı sınır dediğimiz bir alan var. Burayı biliyorsunuz maksimum 2000 satıra kadar getirebiliyoruz. Şu an bizim verimiz 900 satırda ama diyelim ki başka bir, yani siz illa ilçe seçimi değil de başka bir şey ile kullanacak olabilirsiniz bu drop down'ları. Bu anlamda bu limit önemli. Neden önemli olduğunu özellikle işte burada bakın görmüş olduğunuz gibi Adana yazıyor. 15 satır. Yanında Adana'nın ilçeleri yazıyor. Bu gibi veri yapılarında bu limit çok kıymetli. Şimdi buraya bir tane açılır menü ekliyorum. Buraya da gelip birleşik listemizi ekliyoruz. Bizim veri limitimiz bu sorgu demin göstermiş olduğum alanda 500'dü. Şimdi siz bir eğer drop down items alanına gelip ben şimdi il ilçe birleşik yazdım. Şimdi burada hangi alanın gözükmesini istiyorsanız şurada value alanına gelip ben neyi göstermek istiyorum? Title alanını göstermek istiyorum burada. Getirdim, gösterdim. Bakın nereye kadar gösterecek. Görmüş olduğunuz gibi Kastamonu'ya kadar gösterdi. Çünkü buradaki 500 limitine takıldı. Hadi bunu 2000'e yaptık. Şimdilik bu listede işe yarar ama listeniz uzayacaksa teknik olarak bu sizin işinizi çözmez. Bir yöntem. Bunları teklemek için bir formülümüz var. Buraya gelip distinct yazıp daha sonrasında hangi tabloda bunu yapacağız? Buraya geldik. Diyorum ki ben title'a göre tekle. Distinct fonksiyonu için de geçerli yine bu tekleme sınırı. Buraya geldiğinizde bakın hep bütün illeri bir kere herkes gösterdi ama yine Kastamonu takıldı. Çünkü neden? 500'e kadar. Yani 500. kayda kadar aslında bu işlemi yaptı. O yüzden özellikle veri satırınız yüksekse bu mimaride tutmayın arka tarafta. Daha farklı bir yöntemle bu verilerinizi tutun. Bu şekilde bu drop down'ları birbirine bağlayıp daha uzun listelerde sorgulamalar yapabilirsiniz. Şimdi bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. İlk önce şunun bağlantısını kaldıralım. Karışmasın.
Tekrardan ekleyelim. Şimdi benim bir de farklı olarak şöyle diğer listelerimi göstereyim. Şöyle il adı ve il ID'sinin olduğu bir listem var. Bakın, görmüş olduğunuz gibi zaten tekli. Bunu bu şekilde buraya aldım. Diyorum ki zaten teklenmiş bir vaziyette ama biz yine de emin olmak adına iller tablomdaki title alanını buraya getir ve tekle. Görmüş olduğunuz gibi bütün illerimiz buraya geldi. Dropdown'da bir önemli bir ayrıntı, daha farklı yöntemlerle gösteriliyor ama en kolayı şu. Şurada siz eğer dropdown içerisinde boş bir değerin seçilmesine imkan vermek istiyorsanız, yani kullanıcı bir şey seçmese de olur diyorsanız, buraya gelip bu alanda bu false'u true'ya çevirdiğinizde, bakın şimdi Adana'ya geldim. Tekrar geldim. Görmüş olduğunuz gibi boş bir değer seçebiliyorum. Bunu tekrardan false'a çektiğimde Adana seçili, bir daha basıyorum. Bakın, hep bir şey seçmek durumunda kalırsınız. Yani bir de özellikle bunlarla filtreleme yapacaksanız sürekli ekranda görüntüleyeceğiniz tablo filtrelenmiş olur. O yüzden bu alanı true'da tutmakta fayda var. Sizin uygulamanıza bağlı olarak isterseniz false yapabilirsiniz bu kısmı. Şimdi ikinci listem, şunu kapattık. İlçeler. Şimdi ilçeleri açalım. Şimdi ilçeler listemde ilçemin adı var. Bu ilçenin ID'si var. Bu ilçenin bağlı olduğu ilin ID'si var. İşte Adana'da 15 tane var. Şunu da seçtiğimizde 15 tane Adana'ya bağlı 15 tane ilçe var. Bunun sınırı ne? Burada da işte 959 satırlık bir verimiz var. Ben hep uygulamanın içerisinde şu an o 500 limitin üzerinden örnek veriyorum ki hani neyle karşılaşabileceğinizi görmeniz açısından. Buraya geldik. Şimdi bizim buradaki seçimimizi şuraya bir yazdıralım. Bunu şöyle yapıyoruz. Dropdown'dan en çok takılan alanlardan bir tanesi de şu. Yani buradaki değeri ben nasıl alacağım? İşte value'dan mı alacağım, results'tan mı alacağım, title'dan mı alacağım, hangisi olduğunu. Bakın, şurada value alanında ne yazıyorsa direkt doğrudan onu alıyorsunuz. Buraya geldim. Dropdown 4 dedim. Selected result. Görmüş olduğunuz gibi ben burada neyi seçersem bu alanda ona göre şekilleniyor. Ben şimdi bana ne lazım? İlçeler listemde benim bu ilin ID'si var. Bu il seçilmiş olan ilin ID'sini ben bulacağım ki buradaki ilçeleri de ona göre filtreleyebileyim. Şimdi geldim bu alana. Bunu aldım. Bir lookup yapıyorum. Diyorum ki iller listesinde Bu yani burada seçili olan değer title alanında varsa bana git iller listesindeki il ID'sini getir. Adıyaman 2, mesela Ankara 6 gibi. Bakın burada hiç problem yok. Bunu rahatlıkla alabiliyorum. Kritik konulardan bir tanesi. Demiş olduğum gibi 500 ya da 2000 satırın altında bir veriyle çalışıyorsanız şu an karşılaşacağınız problemle karşılaşmazsınız. Ama daha büyük verilerle çalışıyorsanız birazdan karşılaşacağınız problemle karşılaşma ihtimaliniz %100. O da nedir? Şimdi ben şunu aldım. Şimdi buraya da şeyleri getireceğim. İlçe adlarını getireceğim. Bunun için ne yapmam gerekiyor? İlk önce bu tablomu filtrelemem gerekiyor. İlçeler tablomu. İlçeler tablomuzu filtreleyeceğiz. Neye göre filtreleyeceğiz? Birinci alanda seçili olan ID'ye göre filtreleyeceğiz. Bu da neye eşit? Yani direkt buradaki lookup'ı aldım. İlçeler listesindeki il ID'sine eşit. Bunu getirdik. Sonrasında yine distinct kullanalım. Teklemiş olalım. Burada neyi getirecek bize? Title'ı getirecek. Yani ilçeler listesindeki şöyle iller, ilçeler burada. İlçeler listesindeki title alanına getirecek bize. Formu tekrar anlatacak olursam şu lookup bize buradaki seçili olan değerin il ID'sini veriyor. Bu il ID'sini gidiyorum ben ilçeler listemdeki il ID'sinde diyorum ki bu il ID'sinden olanları filtrele. Yani biri seçtiği, Adana'yı seçtiysem git bu tabloyu 1'e göre filtrele diyorum. Daha sonrasında ise bunu drop down'a yazıyorum. Bakın şimdi. Burada bize bir hata verdi. Diyor ki temsilci uyarısı, bu formülün filtre bölümü büyük veri kümelerinin düzgün çalışmayabilir. Bakın bunu çalışmadığını şuradan görebilirsiniz. Adana'yı seçiyorum. İlçeler geldi. Adıyaman'ı seçiyorum. Geldi. Hemen biraz Kastamonu'ya kadar en son. Yanlış hatırlamıyorsam. Kocaeli'yi seçiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi gelmedi. Kastamonu geldi. Çünkü neden? 500 limitinde takılı kaldı. Yani biz onu 2000 yapsaydık 2000'den sonra takılı kalacaktı bu sefer de. Şimdi bunu atlatmanın iki tane yolu var. Şimdi buradaki kritik sorun lookup. Yani bu diyor ki bu filter fonksiyonu içerisinde sen lookup kullanırsan ben bunu 500'e kadar getiririm diyor. Bunu atlatmanın yollarından birincisi şu. Şimdi ben buraya bir tane Label ekliyorum. Bunu da lookup yapıyorum içerisine. Hangi değeri seçersem onu yazdırıyor. Bakın şimdi geldim. Şu lookup'ı kaldırıyorum. Buradan. Diyorum ki şu label 4. Buraya geldim. Label 4 nokta text ama bu bizim sayısal bir değerimiz olduğu için bu da value içine alıyorum. Bakın şimdi en son Kastamonu'da kalmıştık. Kastamonu gelmişti. Bakın şimdi Kayseri'yi seçiyorum. Geldi. Kırklareli'ni seçiyorum. Geldi. Bir yöntem. Yöntem mi? Yöntem bence. İşte buna da gelip visible'ına gelip false yaparsın. Göstermezsin. Kapatırsın buradaki alanı. Buna izin veriyor çünkü. Bu böyle bir şekilde filtreleme yapmanıza izin veriyor. Bakın herhangi bir uyarı vermiyor. Düzce'yi de seçeyim istiyorsanız. En sondaki olduğu için. Bakın Düzce'nin de ilçelerini bana rahatlıkla getirdi. Bir yöntem daha var. O da nedir? Şimdi ben buna bir tane daha ekran ekleyeyim. Onu yukarı taşıyalım. Buraya da gelip bir tane buton ekleyelim. Diğer sayfaya geçiş yapmak için. Navigate diyelim. Screen 1. Tamam. Şimdi bu sayfaya geçiş yaptığımızda bir değişken oluşsun. Bunun on visible alanına geliyorum. Diyorum ki il seçimi. Şimdi bizim şurada bir label'ımız vardı. Şuna gelip text alanını şunu alalım. Şimdi bu screen 1'in on visible alanına geliyorum. Diyor ki il seçimi diye bir değişkenim olsun. Bu da drop down'da ne seçiliyse o değeri alsın. Ama tabi bu değişkenin değişmesi de lazım. Bunun bir şeyin tetikliyor olması lazım. Bu değişken nasıl değişecek? Bunu da şöyle sağlayacağız. Gelip bunun on change'ine geliyorum. Diyorum ki set İl seçimi diye bir değişken oluşturmuştum. Sen burada bir şeyleri değiştiğinde git bu değişken de değişsin. Sonra demin biz bunu label'dan alıyorduk. Bu sefer il seçiminden alacağız bakın. Bir değişkeni oluşturalım. Geldik Bayburt. Bakın şimdi Trabzon'u seçiyorum. Trabzon'un ilçeleri geldi. Muğla'yı seçiyorum. Muğla'nın ilçeleri geldi. Bu bir teknik olarak burada biz tabiri caizse şimdi Power Apps'i biraz kandırmış oluyoruz. Ama siz direkt bunun içerisinde lookup kullanırsanız burada size bir sıkıntı yaratacağı kesin. Şunu item, buradaki lookup kafanızı karıştırmasın. On change'de bu. Items alanında direkt iller title alanı var. Şimdi semtler diye de bir alanımız var. Bakın semtler listemizde kaç tane veri varmış. Geliyorum en sona. 4125 satırlık bir veri var burada. Zaten 2000'e çekseniz bile bunu görüntülemeniz imkansız. Yani drop down içerisinde. Buraya geldik. Bir tane daha oluşturuyoruz bundan. Yine bunu da atlatabilmek için buna da diyoruz ki şurası. Bunun seçimi. 4.1 drop down. Buna da bir lookup yazıyorum. Lookup'ı neye göre yazacağım? Şimdi ilçelerde bu ilçeyi seçecek. Bu ilçenin ID'sini verecek. İlçeler tablomu selected result eşittir ilçelerdeki title alanına. O zaman bana git ilçeler ilçe ID'sini ver. Bakalım getiriyor mu? Muğla, Dalaman 653 getirdi. Şimdi buraya da geliyorum. Diyorum ki siz aynı değişkeni bunun için de yazabilirsiniz. Ben şu anda direkt label üzerinden gideceğim.
Pardon. Şuraya geldik. Semtler. Şimdi semtler listemi açtığımda burada görmüş olduğunuz gibi semtler ilçe ID'si dediğimiz bir alan var. Semtler ilçe ID eşittir. Neye eşit olacak? Buna eşit olacak. Label 5. Direkt buraya alalım. Bakın bu normalde bir metin değeri olduğu için bunu sayısal bir değere çeviriyorum. Sonra kapatıyorum. Şimdi gelip yine distinct yazalım buraya. Title'ı getiriyorum. Çünkü neden? Semtler listemdeki title alanında o semtin adı var. Düzce'den başlayalım. Seçtik. Görmüş olduğunuz gibi. Bakalım. Emin olalım. İlçe ID'si olarak 958. Şu galiba iki tane. Görmüş olduğunuz gibi büyük bir veri kümesi içerisinde bu şekilde biz tablolarımızı drop down içerisinde il ilçe seçimi gibi, sizin de böyle işte atıyorum kategorik verileriniz vardır, işte ürünleriniz vesaire gibi, bunları bu şekilde drop down'la gösterme imkanına sahip olursunuz. Şimdi bir başka burada yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi de bunları sıralı bir şekilde de gösterebiliriz. Yani ne demek istiyorum? İl seçmeden ilçe alanı görüntülenmesin. Şimdi biz buraya gelip şöyle bir şey yazmıştık. Seçmiştik. Şu geri kapattık galiba. True. Adana'yı tekrar seçiyorum. Boş. Buraya gelip baktığınızda şu drop down 4. Bu neye benzeteceğiz? Bakın sahibinden.com'da bir şey atıyorum. Kiralık bir şey bakıyorsunuz. İlk önce ili seçiyorsunuz, sonra buralar açılıyor. Yoksa burayı seçmediğinizde en başta görmüş olduğunuz gibi bir şey seçilemiyor aşağı tarafta. Siz de burada Selected results'una bakalım. Boşken görmüş olduğunuz gibi herhangi bir değer yazmıyor. Ben buraya gelip diyorum ki ikinci dropdown'un visible alanına if yukarıdaki, yani dropdown 4 selected result eşitse false. Bakın, aşağısı gözükmedi. Seçiyorum. Tabi <laughs> true'sunu yazmadık. Tekrar seçiyorum. Şurada muhtemelen bunu biz şöyle yazmamız lazım. Is blank'le seçtim, geldi. Seçtim, gitti. Bingöl'ü seçtim. Geldi. Aşağıdaki menü. Tekrar Bingöl'ü seçtim. Kaybettim. Aşağıdaki liste gitti. Adıyaman'ı seçtim. Burada Adıyaman ilçeleri var. Burayı da seçiyorum. Aşağı tarafta semtleri var. Bunun için aynı şeyi yapabilirim. Visible alanına geliyorum. Şu bizim dropdown 4.1'imiz. Semtler alanının visible alanına geliyorum. If diyorum. Tabii şöyle başlamamız lazım. Değilse true. Yani diyorum ki burası boşsa gösterme bu alanı. Şunu görmüş olduğunuz gibi bunu seçiyorum. Bunu seçtiğim zaman geliyor. Bu şekilde birbirine bağlı daha uzun listelerde çalışma yapabilirsiniz. Ama daha kısa listeleriniz varsa zaten doğrudan burada bağımlı olduğu denetim alanından da listeleri birbirine bağlayarak da ilerleyebilirsiniz. Yani atıyorum 100 satırlık, 200 satırlık bir listeniz var ve o civarda kalacağını düşünüyorsanız da buradaki gibi işte bizim label'a ya da değişken atadığımız şekliyle yapmanıza gerek yok.